Toros Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Anestezi Program Sorumlusu Öğretim Görevlisi Mehtap Buğdaycı ve Gaziantep Hasan Kalyoncu Üniversitesi akademisyenlerinden Doktora Öğretim Üyesi Semra Çelikli'nin yanlış ilaç kullanımının önüne geçmek amacıyla hazırladıkları Görsel İlaç Taşıma Kutusu çalışması uluslararası patent aldı.
Merhabalar, ben Toros Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Anestezi Program Sorumlusu Öğretim Görevlisi Mehtap Buğdaycı. Gaziantep Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nden Doktor Öğretim Üyesi Semra Çelikli hocamla görsel ilaç taşıma kutusu tasarımımızı 20 Aralık 2017 tarihinde Güney Afrika'ya patent başvurusu için göndermiştik. Patentimiz 3 yıl sonra 28 Aralık 2020 tarihinde kabul gördü. Görsel ilaç taşıma kutumuzu tasarlamamızın amacı okur yazar olmayan özellikle yaşlı bireylerin eksik ya da aşırı doz ilaç kullanımının önüne geçmektir. Bu buluş insanların düzenli kullandıkları ilaçların günlük takibini sağlamak ve ihtiyaç duyulduğunda birden fazla ilaç kutusunu ayrı ayrı taşımak yerine birbirine geçirerek tek bir kutu haline getirmektir. Her bir kutunun üzerinde alacağı ilaç dozunun da yer aldığı, görselinin bulunduğu, günün hangi zaman diliminde alınacağının belirtildiği, hasta isimlerinin yazılarak yanlış hastaya yanlış doz ve yanlış ilaç alımını önlemeye esas alan bir buluştur. Görsel ilaç taşıma kutumuzun piyasadaki diğer ilaç taşıma kutularından temel farkı ilaçların alımının yalnızca sabah, öğle, akşam ve gece parametrelerinden oluşmayıp aynı zamanda ilaçların alınıp alınmadığının ya da doğru zaman diliminde alınıp alınmadığının belirlenmesi ve hangi ilacı aldığının tespitini sağlama yönündeki ihtiyaçları karşılamaktadır. Birbirine geçirmeli raylı sistem özelliğinde yapılmış kutulara konulan ilaçların görsel olarak adının ve dozunun yazıldığı ilaç kutusunun resminin bulunduğu değiştirilebilir özelliğe sahip kapaktaki ilaç görseli ile farklı renklerde olan birleşme özelliğine sahip kutularla yanlış ilaç alımı engellenebilmektedir. Değiştirilebilir özelliğe sahip kapaktaki ilaç görseli birleşme özelliğine sahip her bir ilaç kutusunun kullanım işlevini de artırmaktadır. Ray sistemli olması ise birden fazla ilaç kullanan hastalar için kullanım işlevini artırmakta ve tek parça halinde taşıma kolaylığı sağlamaktadır.